Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil vadilerle çevrili bir ormanda küçük bir kuzu yaşarmış. Bu kuzunun adı Pamuk'muş. Pamuk, neşeli, oyunbaz ve bir o kadar da meraklıymış. Annesinin uyarılarına rağmen her zaman çayır çimenlerde dolaşır, yeni şeyler keşfetmek istermiş. Bir gün Pamuk ormanda gezinirken bir dere kenarına varmış. Suyun berraklığına hayran kalmış ve eğilip su içmeye başlamış. Tam o sırada karşı kıyıdan bir ses duyulmuş. "Sen de kimsin böyle?" Pamuk başını kaldırdığında karşısında kocaman, gür tüylü bir kurt duruyormuş. Gözleri parlıyor, karnı ise gurulduyormuş. Bu ormanda herkesin korktuğu açgözlü kurtmuş. Pamuk önce biraz korkmuş ama sonra cesaretini toplayarak kibarca cevap vermiş. "Ben Pamuk'um. Burada biraz su içiyordum." Kurt sinsi bir gülümsemeyle cevap vermiş. "Ama sen suyu bulandırıyorsun." Pamuk şaşkınlıkla bakmış. "Hayır, ben aşağıdayım. Su yukarıdan akar. Ben senin suyunu nasıl bulandırabilirim ki?" Kurt, Pamuk'u kandırmaya çalışıyormuş. Çünkü onun derdi su değil, karnını doyurmakmış. "Öyleyse senin büyük baban beni yıllar önce kandırmıştı," diye kükremiş kurt. Pamuk şaşırmış. "Ama benim büyük babamı hiç tanımadın ki, o çok önce yaşamış." Kurt Pamuk'un sözlerine kulak asmamış. Kurnazca bir bahane bulup onu yakalamak istiyormuş. Ama Pamuk çok akıllıymış. "Biliyor musun?" demiş Pamuk. "Eğer beni yemek istiyorsan önce bir oyunu kazanman gerek." Kurt kaşlarını çatmış. "Ne oyunuymuş bu?" Pamuk gülümsemiş. "Kim daha hızlı koşacak? Eğer beni yakalayamazsan söz ver ki bana zarar vermeyeceksin." Kurt bu teklifi kabul etmiş. Çünkü kendine çok güveniyormuş. Ama Pamuk'un bir planı varmış. Hemen dereyi geçip karşıya geçmiş ve hızla zıplayarak koşmaya başlamış. Kurt onu yakalamak için peşine düşmüş. Fakat Pamuk gizli bir keçi yolunu biliyormuş. Bu yol kayalar arasından geçiyormuş ve kurt oraya sığamazmış. Pamuk hızla o dar yoldan geçmiş. Kurt ise arkasından yetişememiş. Pamuk'un zekası sayesinde açgözlü kurt onu yakalayamamış. Yorulup pes eden kurt homurdanarak geri dönmüş. Pamuk annesinin yanına dönüp başından geçenleri anlatmış. Annesi onu dikkatli olması için bir kez daha uyarmış. O günden sonra Pamuk ormanda gezerken çok daha dikkatli olmuş ama cesaretini ve zekasını hiç kaybetmemiş. Ve böylece küçük Pamuk her zaman aklıyla tehlikelerden kurtulmayı öğrenmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de aklını kullananlara.